Yine mi biz? Yine biz.
Yine
Biz, biz kimiz?
<laughs>
Biz deli zekalı kadınlarız.
Bu hafta kendimizi.
Kendimizi yatırdık.
Kendimizi niye yatıracağız ki?
dur.
Ne oldu?
Videoyu beğenmeden kapatmak yok.
Sen de yapmalısın bunu.
<laughs> elli kere diyorum ki
Ben, ben
Ya bence...
domates almaya gönderdiğim
köpeği
Ya
zaman iki üç tane
çıkartır, kim
saçma.
alıyorum çünkü
çıkartacak diyorum.
Bir
onlar
Her gün bende,
ya.
durdukça
her gün bende.
Dinlemiyorsun beni.
açılıyor.
O kadar zor olmamalı.
Gıcık gıcık oluyor. Kadınları hep suçluyoruz, suçluyoruz ama hiç dönüp kendimize gerçekten farkındalıkla bakmıyoruz.
Şimdi kadınlardan nasıl kurtulur?
Kadınlardan nasıl kurtuluruz?
Kurtuluruz. <laughs> Kurtuluruz.
Kurtuluruz.
Bak dilim bile varmıyor söyle.
Kurtuluruz. Kurtulmayın bizden. Niye kurtuluyorsunuz?
Allah kurtarmasın.
Kadınlar bir çiçektir. <laughs> E biz sadece kendi alanımızı yapıyoruz, biliyor musun? Erkeğin yaşam alanı tuvalet. <laughs> kırk beş dakika.
Evet, o tuvalette kalsın.
Yani ben şahsen eşimi çıldırtmıyorum. Onu çıldırtan kadınlar düşünsün.
Ya genelde çıldıran benim. Ben de çıldırtmıyorum. Olabilir. Küçük küçük, minik minik.
Dur dur bir dakika.
Var mısın? Cesaretin var mı?
Hangi konuda seni çıldırtıyorum? Kadın olarak.
Ya o kadar çok ki aklıma gelmedi diyorum. Şu anne, Gözde'nin beni çıldırttığı bir konu söylesene ya. Gözde'nin beni çıldırttığı bir konu.
Kadınları da eleştirelim dedik.
Ben seni en çok neden çıldırtıyorum?
Mesela en son Caş'a, e, sen Caş'a akşam mesela bir yemek mi verdin? Farklı bir şey mi verdin de hayvan ishal oldu?
Ya her şey kendi kafam.
O zaman, o zaman biz kadınlar olarak çok net mi değiliz?
Senden dolayı.
Ya da biz karşımızdakine net değiliz de kendimize de mi net değiliz? Ne istediğimizi gerçekten biliyor muyuz?
Eda'cığım bu netlik değil. Bu ne biliyor musun? Bizim sanrılarımız, kurgularımız. Kadınlar çok tehlikeli varlıklar.
Çok.
Allah bizi kahretsin.
<laughs> Zavallı adamlar şey var ya.
Her bir şey söylediğinde direkt tırnakları çıkıyor. Freddy Krueger gibi. Direkt savunmaya geçiyorsun dedi. Kadın haklı diyesim geldi. <laughs> Kadın haklı.
Kirli çamaşırlar ortaya dökülüyordu.
Ama
Babam. <laughs> Benim böyle seni en çıldırttığım şey ne? Ben de en çok neye sinir oluyorsun?
Güzel soru ama zor soru. Herhalde otuz saniyede uykuya dalma. Yani biraz vicdansızca oluyor genelde.
Ne kadar hareketli bir hayatım var işte, ne kadar eğlenceli.
Allah başka dert vermesin diyormuş.
Zeval var. <laughs>
e ne yapsın adam? Biz talep ederiz. Beni oraya götür, beni buraya götür falan. Ancak olmadığında tepkimiz ne? Yatakta kıçımızı dönüp yatıyorsak.
Hayır bak, fedadan kar bekliyoruz.
Klasiktir ya bu. O anı yaşamadan, bak ben sana bunu yapmıştım, geçmişte de bunlar olmuştu, şunlar olmuştu.
Evet, kadınları oyalayacakları ve kendilerine özel alan yaratacakları şekilde nasıl kurtulabilirler?
Söylüyorum. Bir numara şey, alışveriş.
Kendine git bak.
Cesaretli erkek var mı sizce kredi kartını verip de <laughs> hadi bir git alışverişe.
Ek karttır o, iki yüz elli lira limitli.
Ya burada gerçekten çok dayanılmaz olmak lazım ki.
Niye bizden kurtulsun?
İşte kurtulamıyorlar, biz kendimizden kurtulamadık.
<laughs> Erkekler dırdır yapmıyor Ki onlar kıyamam, yaşayıp gidiyorlar işte, idare ediyorlar ya.
Tamam. Ya da her şey peki hayatım de.
Yapabilir miyiz bunu? Kadınlar! <laughs> Kadın gücü!
Sakin bak, adam yok burada, rahat ol.
Kızıyoruz. Adam düşünmüyor ki, erkekler düşünmüyor.
Bir de kinciyiz.
Çok.
Unutmuyoruz.
Çok.
Ya bu neyin kafası? <laughs> Önce bizim onlara fırsat vermemiz gerekiyor yalnız. Ölü taklidi. <laughs>
Sevgili seyirciler, işin içinden çıkamadı.
Biz bile kendimizi çözemiyoruz.
Ben dedi mi vuracak böyle Anadolu erkeği seviyorum. <laughs>